Aksaray Valiliği cenaze evlerinde yemek verilmesini yasakladı. Aksaray Valisi Hamza Aydoğdu kentteki bir cenaze törenine katıldı. Sonrasında kentte alınan önemli bir kararı duyurdu. Cenaze evlerinde yemek ikramının yasaklandığını söyledi.
İlçelerimizde, merkezde, köylerimizde cenaze sahiplerinin yemek vermesini ortadan kaldırıyoruz, yasaklıyoruz.
Vali Aydoğdu gerekçesini ise geleneklerin bozulması olarak açıkladı.
Peygamber Efendimiz cenaze evine yemek götürürmüş. Fakat son zamanlarda e, Türkiye genelinde garip bir uygulama var. Cenazesi olanlar gelenlere yemek ikram ediyor. Şimdi bu bir kişi, iki kişi olduğunda problem yok. Ama iki yüz üç yüz kişinin geldiğini düşündüğünüzde maddi durumu iyi olmayan insanlar çevresinden borç alıyor. Ya da gidip kredi çekiyor. Böylece bir taraftan hem acısını yaşıyor, bir taraftan da sağa sola bir borçlanma oluyor.
Söz konusu yasağa ilişkin resmi yazı kentteki ilgili kurumlara gönderildi.
Yani gidip cenaze evinde sanki bir bayram havasında yemek yenmesini beklemek ya da o ikramı beklemek, cenaze sahibinin de bu psikoloji içerisine girip bu mahcubiyet içerisinde ya ben yemek ikram etmezsem gelenlere ayıp olur mu diye sağdan soldan borç alması, gidip bankadan kredi çekmesi kabul edilir bir şey değil.
Vali Aydoğdu, Aksaray'daki bu uygulamanın tüm Türkiye'ye örnek olacağını düşünüyor.
iki yüz kişi, üç yüz kişi, beş yüz kişi taziyeye gidiyor. üç gün sürüyor ee, ve e, koçlar, koyunlar kesiliyor, kuzular kesiliyor. Şimdi bir, bir acıyı paylaşma duygusundan bir yemek merasimine dönen bir cenaze törenleri görüyoruz. Bize yakışmıyor bu. İşin doğrusu bu.